Akdeniz ve Ege bölgesinin en büyük mobilya imalatçıları arasında bulunan bir mobilya fabrikası, Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde on altı bin metrekare kapalı alanda üretim yapıyor. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen sağladığı istihdam ve ihracatıyla Isparta'yla ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayan mobilya firmasının Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan üretim tesislerini ziyaret etti.
İbrahim amcam, İbrahim Güler, Zeki amcam. Onlar hep beraber.
İşletme sahipleri Zeki Yalçınkaya ve oğlu Onur Yalçınkaya'dan çalışmalarına ilişkin bilgi alan Başkan Başdeğirmen, çalışanlara da kolaylıklar diledi.
Kolay gelsin. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Onur Yalçınkaya, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e üretimle ilgili bilgiler aktardı. Yalçınkaya, Isparta'da yüz on beş, İzmir'deki fabrikadaysa on beş olmak üzere toplam yüz otuz kişiye istihdam sağladıklarını belirtti.
Başkanım, tesisimizde şu anda yüz on beş kişi burada çalışıyor. Aşağı yukarı on beş kişi de İzmir'deki fabrikamızda çalışıyor. Toplam yüz otuz kişiye istihdam sağlıyoruz.
Maşallah.
Burada koltuk baza tesisimiz var. İzmir'de de yatak tesisimiz var başkanım. İşte sürekli geliştirmeye çalışıyoruz. Farklı ülkelere, farklı pazarlara açılmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah nasip ederse ilerlemeye çalışacağız. Isparta için ne gerekiyorsa istihdam sağlamak için, faydalı olmak için çalışıyoruz başkanım.
İnşallah, inşallah.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı döneminde üyeleri için fuar organizasyonları düzenlediğini ifade eden Zeki Yalçınkaya, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı iken fuarlarda bize yer ayarladınız. İşimizin büyümesine katkınız oldu dedi.
Bizim fuarlara katılmamızda sizin büyük desteğiniz var başkanım. İlk fuara katıldığımızda bize güzel yer ayarladınız.
Biz
O zaman Ticaret Odası Başkanıydınız.
evet.
Sizin sayenizde yani işimizin büyümesinde bile katkınız oldu.
Zeki Yalçınkaya'nın oğlu Onur Yalçınkaya ile birlikte güzel işlere imza attığını belirten Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, sizin gibi vergisini veren, istihdam sağlayan işletmeler bizim için çok önemli ve değerli dedi.
Allah kolaylık versin. Güzel şeyler yapıyorsunuz. Sizlerden Allah razı olsun. Tabii ki memleketimize hem vergi veriyorsunuz, vergi kazandırıyorsunuz.
Evet, evet.
Döviz kazandırıyorsunuz, yurt dışına gönderiyorsunuz. yüz otuz kişiyle istihdama katkı sağlıyorsunuz. Yani üreten, ihraç eden, Yurt içindeki ihtiyaçları karşılayan çok güzel bir işletmeniz var. Güzel, modern bir iş yapmışsınız. Görüyorum ki tesisiniz son derece her türlü tedbiri alan e, güzel bir tesis. Rabbim daha güzel hizmetleri yapmayı nasip etsin.
İnşallah.
Sizlerin sayısı çoğalsın. Sizin gibi firmalarımız çoğaldıkça bizler bundan çok istifade ediyoruz.
İnşallah.
Bize her ay devlet tarafından gönderilen Birler Bankası ödeneklerimizin sizlerin vermiş olduğu vergilerden nüfusa oranla bize gönderiliyor devletimiz tarafından. Ve yapmış olduğumuz tüm yatırımlarda, tüm harcamalarda, bahçeye diktiğimiz o bir tane çiçekte dahi sizin vergilerinizden biz para alıyoruz. Sizin gibi işletmeler, vergi veren işletmeler, istihdam sağlayan işletmeler bizim için çok önemli ve değerli. Ee, sizlerle biz daha önceki ticaret odası görevimdeki zamanında da sizlerle çok hizmet ettik memleketimize. Şimdi görüyorum ki Onur da şu anda Ticaret ve Sanayi Odası'nda yönetici olarak görev yapıyor.
Fuarlara katılmanın öneminden bahseden Başkan Başdeğirmen, Isparta mobilya kenti olarak büyümeye yönelik bir kent. Siz de buna önemli destek veren öncü kuruluşlardansınız şeklinde konuştu.
Sizler tabii ki bu fuarları takip ettiniz. Fuarlar yeniliklerle dolu bir yerler. Ee, oralardan ilk gittiğinizde siz örnekler aldınız. Neler yapılıyor onları gördünüz.
Evet.
Ama şimdi görüyorum ki siz gittiğiniz zaman da başkaları sizden örnek almaya başladı.
Evet, şu anda.
Artık Kapris Mobilya olarak siz çok büyük ilerlediniz. Yani bakıyorum her yerde aracınızı görüyorum. Isparta dışına gittiğim yerlerde sizin tabelalarda isminizi görüyorum.
Sağ, evet, evet.
Yani Isparta bir mobilya kenti olarak büyümeye yönelik bir kentimiz. Siz de buna önemli destek veren öncü kuruluşlardansınız. Bunlar bizim için çok değerli. Sizlerden Allah razı olsun. Bu güzel çalışmalarınız daim olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Sağ olun.
Bu güzellikler daha çok olsun.
İnşallah.
Daha çok insan çalıştıralım. Daha çok vergi verelim.
İnşallah.
Yani o yüzden sizlere ben hem kendi adıma hem belediyem adına hem de devletim adına çok teşekkür ediyorum. Rabbim kolaylıklar versin.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Hayırlı kazançlar diliyorum.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.